Ordu Bedensel Engelliler Basketbol Takımı sezonun son maçını galibiyette tamamladı. Küçükçekmece Esen Dostluk takımını altmış üç altmış iki yenmeyi başardı. Çok çekişmeli geçen her iki takımın da zaman zaman öne geçtiği maçta son gülen Ordu oldu. Dördüncü periyot oldukça çekişmeli geçti. Özellikle son saniyeler geçmek bilmedi. Son yirmi iki saniyeye altmış bir altmış önde giren Ordu, Esen Dostluk'un attığı basketle umutlarını büyük ölçüde kaybetti. Son üç saniyede top kullanma şansını yakalayan Ordulu basketbolcular son saniyede attıkları basketle altmış iki altmış bir öne geçerek maçı aldı. Ordu Bedensel Engelliler Basketbol Takımı'nın antrenörü Güvenç Gürol hem maçı hem de sezonu değerlendirdi hem de gelecek yıl Süper Lig'e çıkma sözü verdi.
Kadro olduğumuz zaman bu ligi namağlup bitirecek kapasiteye, o tekniğe, o yeteneğe sahip sporcu arkadaşlarımız var. Fakat e, biraz da maçı adrenal katarak geriden gelmek basketbolda her zaman bir avantajdır. İşte bize galip geldiğimiz maçlarda e, geriden gelip öne geçtik. Güzel bir maç oldu. Tek sayıyla aldık. E, güzel bir sezon oldu mu diye sorarsanız bizim açımızdan güzel bir sezon oldu. Çünkü ligde kalmak, amaç ligde kalmaktı bu sene. E, bunu da başardığımıza inanıyorum. Ee, bildiğiniz gibi ben takıma ikinci devre dahil oldum. Yani ilk devre antrenörsüz geçen bir zaman vardı. Demek ki doğru şeyler yapmışız, güzel şeyler yapmışız. Ligde kaldık. İnşallah bundan sonraki seneler için daha iyi oyuncu kadrosuyla, yine söylediğim gibi kendi çocuklarımızı yetiştirerek, kendi çocuklarımızı eğiterek seneye bu takım şampiyon olarak Süper Lig'e çıkacak diyorum. Bu kasetin C D'sini de saklayın. Bir dahaki sene bunu bana hatırlatacaksınız. Teşekkür ederim O R T'ye, bize verdikleri, bize gösterdikleri bu anlayış için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hem kulüp başkanı olan hem de takımda oynayan Cevat Karagöl ise hedef ve amaçlarını anlattı hem de Ordululardan destek istedi.
Biz son iki yıldır sezonlara hep bir sıfır yenik başlıyoruz. Çünkü e, maddi desteğimiz yok. E, sporcularımız Ordu'nun sporcuları, hepsi Ordu'nun sporcusunu sıfırdan yetiştirdiğimiz, Ordu'nun engellisini öne kattığımız ve birinci ligde Türkiye'yi Türkiye'de Ordu'yu temsil ettiğimiz bir takım. iki üç tane arkadaşımız başka dallarda da milli olduğu için bazen milli takımlara gidiyor. Bu takımın gücünü sahaya yansıtma anlamında bazı eksiklikler doğuruyor. doğuruyor. İlk yarı biliyorsunuz e, hocamız da yoktu. Bunun dezavantajlarıyla ilgili lige başladık. Hedefimiz bu sene ligde kalmaktı. Bunu başardık. E, takımın eksikleri olmadığı zaman, hocasının da iki, ikinci yarı Lige katılımıyla birlikte bu sene özellikle e, başta Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizi deplasmanlarda maddi manevi desteklediler. Ama e, artık bu sezon değil, bir dahaki sezonda Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Bizim spor yapmasını istiyoruz. Belediye Başkanımızın bu anlamda sözü var. O sözü inşallah yerine getirecekler. Ee, ve biz basketbolda, engelli basketbolunda ve diğer branşlarda e, ülkemize, orduyu çok güzel temsil edeceğiz. Ülkemizi ve orduyu. Ee, onun için destek istiyoruz. Bu çocukları daha da artırarak ordudan milli sporcular da yetiştirmek istiyoruz. İnşallah gelecek sezon bunları da başararak seyri zevkli, e, engelliye, engellinin kendine güvendiği bir sezon geçirmek istiyoruz. Bu arada e, basın olarak da özellikle O R T Televizyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Lig boyunca bize çok büyük destek verdiler. Hep